Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapı kapışmaları çekiyoruz. Sana hangi blok geldi?
Kuvars. Ben buradan kuvars bloklarını alıyorum.
Bana da tamamdır.
Tuğla geldi.
Ben de tuğla bloğu yapacağım evimi.
Ben tüm blokları aldım. Kuvarsları.
Ben başlıyorum, geç yerine.
Hangi tarafa? Hangi taraf oldu?
Gel. Sen hangi tarafta oynamak istiyorsun?
Kırmızıyla mavi blok oldu. Bir elmas olsun şimdi. Elmas tamam.
Boş ver, boş ver. Ben mavi yapacağım.
Ben de altın var. Başka şey kullanamıyoruz mu?
Bütün evin tuğladan olacak. Benim mesela. Lan git. Bakma.
Yanlışlıkla kırdım lan.
Düzelt orayı.
Tuğlayla mı?
Hayır. Kendi orayı neyle düzelt?
Ana kaya.
Katman kayısı olmasın. Çok büyük bir ev yapmayacağım. Şu kadarlık bir ev yeter. Yanında çünkü daha bir şey daha yapacağım.
En iyi benim bu arada.
Küçük bir ev yapacağım.
Blok olarak en iyi benim bu.
Şurayı da bahçe yapacağım.
Camı istediğimiz renk yapabiliyoruz değil mi?
Hı hı. O serbest. Ya sadece kullandığım blokların hepsi tuğla. Benim mesela tuğla, senin kuvars. Ama yeri de kuvarstan yap. Mesela sen yeri de kuvarstan yapacaksın.
Sen de.
Ben kuvars mı var?
Sen de tuğla da.
Evet.
Benim evim çok küçük ya. Seninki?
Ben de orta boyutta bir tane ev yaptım. Ne? Şuradaki alan.
Oğlum sen ne yaptın öyle?
Bakma lan.
Hı.
Benimki biraz değişik oldu ya. Evet. Mecbur böyle olacak. Taşı kırsam bir şey olur mu? Alttaki taş. Hı?
Benim girişim bu taraftan olacak.
Taşı kırsam bir şey olur mu abi?
Bir şey olmaz Emir. Serbest. Serbest. Ama video bitince düzeltiriz falan.
Benim ev bitti.
Arkadaşlar biraz kapışma bittikten sonra hangi evin daha iyi olduğunu yorumlara yazın. Bak seni öldürürüm.
Abi ben kendi evimde diyorum la. Ne bakıyorsun?
Bakmadım ki, bu tarafa geldim, cam yerleştir. Sınırdan çıkmıyorum bu arada.
Yaptığımı ben de yaparım öyle.
Ben senin adından nerede olduğunu görebiliyor muyum ki?
Ne bakıyorsun evime?
Lan bakmadım, yanlışlıkla hızlıca gittim ya. Arkadaşlar baktım mı yorumlara yazın.
Arkadaşlar baktı. Baktı diyenler yorum atsın. Bakmadı diyenler beğensin.
%100 bak.
Senin ev okula benziyor. Ben ince cam kullanıyorum. Sen?
Benden mi kopya çektin? Doğru söyle.
Benim tarafıma niye geliyorsun lan?
Yo, gelmedim.
Gördüm, adını gördüm.
Adım orada gözükebilir. Cam kırıyor. Sen ne geliyorsun?
Gelmedim bak. Ben burada evimi yapıyorum.
Adından görüyorum ben seni.
Ben de senin adından görüyorum, dibimdesin.
Evet.
Görüyorum Emir. Gördün değil mi? Net gördün evimi.
Evet. Sen de benimkini gördün.
Yok, ben seninkisini görmedim. Arkadaşlar lütfen yorumlara yazın. Gördüm mü görmedim mi?
Hatıra koyayım şöyle bir ortasına. <laughs>
Bak seni var ya öldürürüm. Sen biraz kaşınıyorsun ha. <laughs> Senin kopyacı gelmişsin buraya kadar. İkimizin evleri var. Emir sen niye benim tarafıma geliyorsun? Bak seni öldürürüm. Ya git Emir. Emir sen istesen de kazanamazsın. Çünkü kopya çekiyorsun. Bak seni öldürürüm Efe. Bakmadan gittim. Emir boşu boşuna atıp durma onları.
Alacağım zaten. Elmas da.
Kullanamazsın. Evinde kullanamazsın.
Evimde kullanmayayım.
Nerede?
Başka bir şey. O mamiyi ne yapıyorsun orada? Gel sana bir tane vurayım.
Aa, bak git Emir. Evimden git ya. Kendi evine git bak Emir. Emir sen şu an istesen de kazanamazsın.
Yok kazanırım.
Gel, yok kazanamazsın ki. Evime bakıyorsun. Yarım saattir evime gelip duruyorsun. Misafir misin? <laughs> Kopyacı, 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 kopyacı. Emir seni hayatta kalmaya alırım. Hiçbir şey yapamaz. Allah diyorum hayatta kalmaya alırım. Bu tarafa geçemez.
Ben gizli geçit yapacağım.
Şu kapıyı kırdım bir.
Ne kırıyorsun lan kapımı?
Kendi kapımı kırdım geri zekalı.
Hangi kapım bakayım?
Sen var ya harbi bu arada benim evime kapıyı taktın.
Ne yapayım beğenme. Okul gibi olmuş, ne yapayım?
Geri zekalı ben senin evini görsem gülmekten Kimin evi?
Cennet gibi olmuş. Senin.
Hı?
Senin.
Cennet dedi. Ben şampiyonum.
Bak seni öldürürüm bak.
Bak bir tane ev yaptım. Ne yapacağımı başka ne yapacağımı bulamadım.
Ben evini ben iki katlı yapacağım.
Benim bir kat. Yanına bir tane de hatıra yapayım.
Hızlı ol, uzun sürmesin. Bitirelim hemen evleri. Hemen hızlıca.
Yo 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 yo.
Ben hatta hiç içiyle uğraşmayacağım. Zaten arkadaşlar içiyle uğraşmaya hiç gerek yok. İçi bir sonraki videoda devam ederiz. Buraya bir şehir kurarız Emir'le beraber biz. Bugün bittikten sonra. Bak yapma.
Ne abi?
Neredesin?
Deniz yapacağım, deniz.
Deniz ne alaka?
Sana ne?
Küçük ev yapıyor da.
Ne bakıyorsun?
Hemen bitecek, bakmadım ki. Kesin küçük ev yapıyor.
Evet.
Küçük ev yapıyorsun ki yanında şey yapabilirsin değil mi? Çakal. Ben evimi bitirmek üzereyim. Süren az kaldı. Bir dakika. Bir dakikam var.
Yok.
Evet.
O kadar az yok.
Bitti.
Hayır daha bir dakika dolmadı bile.
Benim evim bitti.
Hı.
Onu diyorum. Şuraya da ben şey yapıvereyim. Şuraya hemen hızlıca. Hemen 2 saniye. Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mavi çizgiden de kırdım. Sakalin. Çizgiye değdirebilirdim ki evini. Bak bana inat yapma Emir. Atma. Oynama Emir, hiç şikayetçisin. Hemen hızlıca bitirelim Emir.
Benim bitti.
Yumurta atarsan oyunda 20 puan üzerinden yorumlayacağız. 20 yorumlardaki seçtiğim 20 kişi arasında birisine vereceğim. Ben de seni sabır.
Emir yapma.
Sen bana da
Ama sen de bana yumurta şakası yaptıydın.
evime geldi. Gördün mü?
Hı?
Oldu mu işte gönlüm? Evime geldi. Çok güzel oldu.
Benim de evim çok kötü oldu. Ben bir şey diyemiyorum. Emir ya bak. Yapma ya.
Sen lav döktün, ben de böyle yaparım işte.
Senin yüzünden evim gitti ya.
Benim sanki gitmedi baba. Şeyi söndüreceğim diye ne yaptım?
Videoyu da yayınlayamayacağım şimdi. Gidişle ya. Troll yapmak yok Emir ya birbirimizi. Sen troll ilk sen başlattın troll işini. Troll yapmak yasak.
Evet tamam yapmıyorum.
O zaman yarışı ben kazandım. Arkadaşlar video buraya kadardı. Ben şimdi videodan sonra ben burayı temizlerim.
Kendin temizlersin.